Evet, herkese merhaba, ben Furkan. Bu videoda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bu videoda Brawl Stars'a tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz en son ne yaptık Brawl Stars'ta biz bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani bir yani bir haftadır Brawl Stars çekmiyorum herhalde. Brawl Stars'ı herhalde çok istiyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum ama herhalde Brawl Stars'ı bayağı bir istiyorsunuz. Arkadaşlar bakın, ben bir iki saat önce mi ne bir video attım Minecraft Skyblock diye, ama o videoya hiçbir like gelmemiş, sıfır like. İşte bir arkadaşımız bir like atmış, ondan ona teşekkür ederim. Ama arkadaşlar bakın, sizler like atmıyorsunuz bakın. Ee, buradan bütün herkese sesleniyorum. Yani altı, altı aboneyiz ve altı kişiye sesleniyorum. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olacaksınız. Bakın arkadaşlar, günde tam tamına üç tane video geliyor. Bu e, ikinci video. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. O ise Minecraft modu olacak. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, ben e, YouTube eğitim seti videosu çekiyorum. Sonra e, Brawl Stars çekiyorum. Minecraft Skyblock'a başladım artık. Sonra Minecraft modları da çekiyorum. Yakında P U B G Mobile'la falan başlayacağım. Bakın arkadaşlar, sizler için değişik değişik video fikirleri bakıyorum kendime göre. Yani sizler için değişik değişik video fikirlere bakıyorum. Ondan yani sizler de bir like'ı çok görmeyin. Bir like atıp bir de kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir like'ı çok gör, çok görmezsiniz. Videoyu durdurup aşağı inip bir like atarsanız, sonra kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok, çok mutlu etmiş olacaksınız. Videoyu fazla uzatmadan videoyu fazla uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Ben Brawl Stars'ta ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir gün, yani bugün yani yirmi dört saat e, Shelly ile Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Yani yirmi dört saat Shelly ile Minecraft oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. yirmi dört saat Shelly ile birlikte oynayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu arada çok ses geliyor değil mi? Sesi kısalım. Tamam. Neyse arkadaşlar, hemen şuradan ee, Shelly'yi seçtik. Arkadaşlar ne yapalım? Tek hesaplaşma mı girelim? Çift hesaplaşma mı girelim? Tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. Saat kaç? yediye yirmi yedi geçiyor. Bundan sonra benim bir video daha çekip onu da yayınlamam lazım. O videoyu ancak akşam yayınlayabilirim. Akşam saat dokuzda falan o videoyu yayınlarım ben herhalde. Neyse, video tam tamına on dakikalık olacak. on dakika yine geçecek, yine on dakika olacak. Tam on dakika olacak. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşma girdim. Tek hesaplaşmadan sonra çift hesaplaşma. Çift hesaplaşmadan sonra elmas kapmaca. Yani yirmi dört saatimizi Shelly ile birlikte geçireceğiz. Hadi bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. İnşallah güzel olur. Şurada bir tane kutu var ama onu kırmam biraz zor olabilir.
Kıramadım abi. Abi kıramadım, o aldı ya. Abi iki tane Frank Frank var. Frank diyordum. İki tane Frank var. Abi öldüm. Abi öldüm. Abi tam ultim gelmişti. Ultiyi basamadım ki. Adam beni hemen öldürdü. Kaç kupa? Abi üç kupa gittim. Neyse. Bir kupa için laf etmeyelim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Tam gaz devam. Şu mesajları sileyim. Sürekli bana Google Chrome'dan mesaj geliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane WhatsApp grubu açtım. Ee, çok güzel bir WhatsApp grubu. O WhatsApp grupta e, değişik değişik şeyler yapıyorum. Yani neler istiyorsanız artık. Allah belanı versin yavaş. Aa, adam ulti fırlattı lan. Yemin ederim var ya. Üf, ne yapacağız arkadaşlar? Kazanamayacağız biz anlaşılan. yirmi dört saatimizi Shelly ile geçeceğiz dedik. Yemin ederim bittik ya. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda, yani bir sonraki Brawl Stars videomuzda hangi karakteri yirmi dört saat ile geçireyim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Nita ile yirmi dört saat mi geçireyim? Colt ile mi yirmi dört saat geçireyim? Yoksa Bull ile mi yirmi dört saat geçireyim? Hangisiyle arkadaşlar? Bakın bende değişik değişik karakterler var böyle. Ne bileyim. Tick var. Tick karakterini daha yeni aldım dört bin kupada. beş bin kupa aldım, mega kutu açacağım. Onun için devam ediyorum yani. Onun için kupa kasmaya başladım. Orada dört tane var arkadaşlar kutu. Şunları kıralım ama kırmamız zor olabilir. Süper. Hadi abi süper derken bunu kastetmedim abi. Abi bunu kastetmedim abi ya. Neyse kaç kupam oldu bakalım. altı kupa. Süper. Süper arkadaşlar. Bakalım videomuz kaç? beş dakika. beş dakika sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Onun için sizler de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız beni çok mutlu etmiş olacaksınız. O yüzden like atmayı unutmayın. Brawl Stars istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz böyle değişik değişik yani videolar istiyorsanız, Minecraft moduymuş falan böyle videolar istiyorsanız, o yüzden kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yakında Minecraft Parodileri şehrini e, göstereceğim size. Yani Minecraft Parodileri şehrinin normal halini ve güncel halini size göstereceğim yakında. O yüzden çalışmalara başladım. O yüzden abi yine abi yine kaybettim. Bu ne ya? Kaç dakika oldu? Abi dört dakika sonra video bitiyor. Hadi bakalım tam gaz devam. üç kupa gittim. Allah delireceğim ya. Abi Shelly ile düzgün oynayamıyorum ben. Abi ben neden Abi ben neden Max'ı seçmedim? Neden Carl'ı seçmedim? Neden Darley'i seçmedim? Seçe seçe Shelly'yi seçtim anasını satayım ya. Ama arkadaşlar ben buradan kazanmam lazım.
Abi yine ya, abi yine ya. Yemin ederim var ya kızdım şimdi, şu telefonu atacağım şimdi yere ya. Yeter ya, bıktım abi, bu ne ya. Bu arkadaşlar Shelly'in neden kaybettiğini soruyorsanız rütbesi çok arkadaşlar yani. Shelly'nin rütbesi on altı rütbeydi. on yedi rütbeye çıkarttım. Arkadaşlar rütbe çıka çıka kaybediyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Vallahi ya. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft Minecraft'ta Skyblock oynuyorum bildiğiniz gibi. Sabah vakti videoyu yayınladım. Ama arkadaşlar yanımda bir arkadaş yok. Bir arkadaş olsa ne kadar iyi olur diyorum. Yani isterseniz sizler gelebilirsiniz. Yani Minecraft Skyblock serime sizler gelebilirsiniz. Yani sizlerle birlikte oynayabiliriz. Güzel olur. Uf, ben neden kazanamadım ki? Bir, bir maç kazandım, o da altı kupa. Abi son üç kupa. Yani yani ne üç kupa diyorum ya. üç saat. Yani <laughs> abi üç saat diyorum. üç dakika sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ben de odamdayım arkadaşlar. O yüzden televizyon sesi geliyor. Televizyon sesi geliyor mu? Onu bilmem artık. Televizyon sesi geliyor mu gelmiyor mu? Televizyon açık. Hmm. Abi benim o kutuyu almam lazım. Sağ olasın kardeş. Ama ben alırdım kardeş ya. Abi sağ olasın, Allah rahmet eylesin. Haydi. Allah belanı. Allah belanı. Abi ben Dynamike'ı öldürürüm ha. Hop. Canı, canı azdı çünkü. Ondan öldürebildim. Bu arkadaşlar bro, ee, yani Brawl Stars diyorum. Şey Dynamike'ın yanına gittiğinizde onun sizi öldürme ihtimali yüzde elli ya da yüzde kırk. Çünkü siz bro yani hala Brawl Stars diyorum. Arkadaşlar Dynamike'ın yanına gittiğinizde o sizi öldüremiyor arkadaşlar. Yani o size şey fırlatıyor. Dinamit fırlatıyor ama dinamit birazcık uzağa gidiyor ve dinamit siz, sizde patlamıyor. Başka bir yerde patlıyor. O yüzden yani. Abi hadi. Abi kaybettim. Neyse kalan savaşta bakalım. Abi son bir dakika var. Bir dakika sonra video bitiyor. Neyse o halde bir maç yapsam zaten on dakikayı geçer. Neyse buradan da bir altı kupa kazanabildik. Süper. Tam tamına on iki kupa kazanabildik bu videoda. Neyse bakalım.
dört bin dört yüz altmış dört kupam var. Bu arada arkadaşlar bir tane kulüp açtım Brawl Stars'ta. Şöyle e, açalı bir ay oldu. Bir ay içinde yani e, kulüp açtım ve kulübüme şu an kimse gelmiyor nedense. E, kulübümün adı Furkan Katırcı. Gördüğünüz gibi kulüp etiketim ise burada. Yani e, kulübüme gelirsiniz, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü kulübümde sizlerle birlikte dostluk maçları yapıyorum. Değişik değişik tek hesaplaşmaymış, normal çift hesaplaşma, elmas kapmaca, savaş topu falan giriyoruz. Çok güzel oluyor. O yüzden sizleri ben e, grubuma bekliyorum arkadaşlar. Ki, kimler artık gelirse ama e, şeyler gelebiliyor arkadaşlar yani. Böyle bin kupanın üstündekiler gelebiliyor. Yok bakayım bin mi? Yok abi. Şey on bin kupanın üstündekiler gelebiliyor arkadaşlar, pardon. Gereken kupaya baktım. Gereken kupada on bin kupanın üstündekiler gelebiliyor arkadaşlar. Sizler de e, on bin kupanın üstündeyseniz gelmeyi unutmayın. Birlikte dostluk maçları, maçları yapıyoruz. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla bunun gibi Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.